Merhaba sevgili abonelerim, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel abonelerim, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum, iyi ki sizlerleyim diyorum sevgili güzel abonelerim. Evet, beni soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyim. Sizlerin sayesinde de kocaman bir aile olmaya devam ediyoruz. Acısıyla tatlısıyla inşallah. Evet, sizler için bugün su bakımı yapacağım. Bu videoyu kim izliyorsa onun niyetine olsun diyorum. Suya ve sezgilerime yansıyanları olumlu, olumsuz sizlere aktaracağım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. yirmi üç Aralık bugün. Evet sevgili güzel abonelerim. Bu arada video izledikten sonra beğeni butonuna basıp beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Evet. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuz, elinde fincan tutan fotoğraf benimdir. Birçok Firuze varmış çünkü, karıştırmayalım diyorum. Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Niyetlerinizi tutun ve su bakımınızı dinleyin. Evet sevgili güzel abonelerim. Kolektifin hayrına olsun diyorum. dört beş kişi görüyorum. Suya ilk yansıyan dört beş kişi. dört beş kişi bir konuyla alakalı ama bu siz hariç dört beş kişi. Bir konuyla alakalı bir toplanıp ya da bir telefonla bir şeyler konuşuyorlar. Ama sürekli siz sizin lehinizde ya da sizin aleyhinizde bir yandan iki yüzlülük yapan bir kişi de görüyorum. Bu kişi esmer uzunca bir kişi ama çok uzun değil. Bir erkek bu ama. Hem sizin lehinize konuşuyor hem de sizin aleyhinize konuşuyor. Ama bu dört beş kişinin toplanmasındaki amaç bir mal, bir mülk olabilir veya da farklı bir şey olabilir. Çünkü bunlar fısır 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 konuşuyor ve bir karar verecekler bunlar. Bu karar sizin kulağınıza gelince bir sinirleneceksiniz. Çünkü sizin fikrinizi sormadan verilecek bir karar. Siz burada bayağı bir sinirlenecek, bayağı bir kızacaksınız. Bu konuşan kişiler isimlerinde yansıyanları söylemek istiyorum. Y var, N harfi var. Diğer üçüncü kişide A var, G harfi, yumuşak G var. Diğerinde M harfi, D harfi, bir de T harfi var. Diğerinde de H harfi, Ş harfi, bir de K harfi, Ü harfi var sevgili arkadaşım bu konuşanlar. Ama sizin olmadığınız bir e, durumda siz yoksunuz. Bunlar kendi aralarında konuşuyor. Ayrıca söylemek istiyorum. Evet, suya bakıyorum tekrardan, neler görüyorum, neler hissediyorum sizlere söyleyeceğim. Birçok kararlar vermişsiniz, birçok kararlar almak üzeresiniz ama Geleceğe dair duruşunuzu lütfen bozmayın. Lütfen. <laughs> Türkçe katili Firuze. Lütfen bozmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, o kadar çok yarıda bırakılmışsınız ki, o kadar yalanlar, o kadar ihanetler. Son birkaç önce, birkaç gün öncesi de olabilir. Büyük bir yalan görmüşsünüz, duymuşsunuz ve artık e, kararlarınızı alırken de duruşunuzu bozmayacaksınız. Bu birkaç gün öncesi duyduğunuz veya da gördüğünüz olay, konu her neyse duruşunuzu bozmayacaksınız. Çünkü gerçekten size aşırı bir sıkıntı vermişler. Yani sizin kaderinizi, nasibinizi, kısmetinizi bağlamışlar. Çünkü şurada bir bakıyorum, yaklaşık hissettiğim ve suda gördüğüm böyle e, yaklaşık bir on yıla dayanan çok kötü ama kara büyü gibi bir şeyler yapılmış. Çünkü sana bakıyorum, o kadar çifte şansların, o kadar güzel nasiplerin, o kadar güzel kısmetlerin varmış ki. Şimdi bakıyorum sana öyle bir durgun, öyle bir mutsuz, öyle bir yorgunsun. Bir anda ağlama, bir anda gülme, bir anda sinirlenme, bir anda çekip gitme, öyle bir karma enerji içerisindesin ki. Ama sana şifalanma geliyor sevgili arkadaşım. Bu büyük ihtimal e, belki de evlenmeden önce yapılmış bir büyü de olabilir ama kötü bir enerji, gerçekten çok kötü bir enerji yüklenmiş. H harfinde ve G var ama G'nin içerisinde de İ harfi var. Bu kadın, bakın bunu yapan kadın böyle başörtü bağlıyor ama çenesinin altına doğru bağlayan böyle krem renklerde bir pardüse. Bunu belki siz bilirsiniz, belki anneniz bilir, bilemiyorum ama eskiye dayandığı suya çıkıyor. Bu kişi e, uzun çenesi olan, çok uzun değil ama uzun da burnu olan böyle kemikli biri. Ne zayıf ne e, kilolu bir kişi olduğunu söylüyor su, su bana. E, tabii ki biliyorsunuz yirmi yaş farklıdır, yirmi beş yaş, otuz yaş kişi e, yıl geçtikçe, zaman geçtikçe değişime uğrayabiliyor. Ben ama bunu çok eski olarak su bana söylüyor. Şifalanma geliyor. Belki de sizler gerçekten artık e, tedbirler almaya başladınız bu konuyla ilgili. Çünkü şifalanmanız gerekiyor ve senin hamileliğin de çok zor geçmiş. E, gerçekten çok zorlu bir hamilelik yaşamışsın, sıkıntılar yaşamışsın ve hamileliğinden sonra bazı sıkıntılar üst üste gelmeye başlamış. Rahat bir nefes almak istiyorsun ama kararlarının arkasında durursan şifalanma geliyor mu? Geliyor sevgili güzel arkadaşım. Ee, YouTube kanalımın altına da yazacağına inanıyorum. Çünkü enerjim kimlerle tuttuysa yazarsa da sevinirim. Şifalanma geliyor. Çünkü gerçekten artık e, gönlün, gönlün mucizelere çok açık ve çok da çalışmaların olduğunu görüyorum. E, elinden geldiğince, yüreğinden geldiğince, nefsinden geldiğince okumalar yapıyorsun. Biraz askıda kalmış, biraz yetersiz kalmış. E, durduk yere ağlamalar, hırçınlıklar, sinirler görüyorum. E, bu durumla ilgili iki vakte kadar bir aydınlanma yaşayacaksın ama. Bu arada gerçekten kendini kötü hissedip e, nazar Olan arkadaşlarım e, çok güzel mesajlar atıyorlar. Mesela videonu izledik, kurşun dökme videonu, abdestli, e, önümüzde bir bardak su var. Nazar ayetlerini okuyup üç yudumda içtik, kafamızı meslettik. Esneme geldiğinde bir kesme şeker attık Firuze Hanım diyenler var. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah şifalanmak adına bir video, bir kurşun videosu çekeceğiz. Tabii ki yayınımda, kanalımda abone olan arkadaşlarım için paylaşalım, hayra da vesile olalım. Çok özür dilerim. Ayrıca belirtmek istedim. İki vakte kadar şifalanıyorsun sevgili arkadaşım. Bir göz aydınlığınız var. Niyetiniz evladınızla ilgili ise e, evladınıza bir göz aydınlığı geliyor. Niyetiniz kendiniz içinse şayet, nasip ve kısmet yönündense iki vakit içerisinde güzel bir göz aydınlığınız var. İki kişi görüyorum burada. E, yüzler birbirine bakıyor ama e, yönleri çok farklı. Çünkü belki haneden e, gitmiş de olabilir ama ciddi bir sinirle çekip gitmiş veya da e, bu kişinin yalanı mı çıktı bilemiyorum ama siz öyle şeyler söylemişsiniz ki artık o kişinin ipi, ipini çekmişsiniz. Çünkü bu kişiyle e, sırtlar dönük ama yüzler de dönük olsa da ama şayet sizin daha hesabınız bitmediği için bu kişi sizin hanenize tekrardan gelecek. Bu büyük ihtimal eşiniz olabilir ya da benim eşim yok diyorsanız ben ailemle ya babamla ya erkek kardeşimle ya da ablamla böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Çok yalanlar söyledi. Gerçekten iyi niyetimi, maddiyatımı, maneviyatımı, insanlığımı kullandı diyorsanız ne güzel aydınlatıyorum ama değil mi? Ee, bu kişi yine size yaptıklarından pişman. Ama öyle şeyler olmuş ki gerçekten hep başkalarına ha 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 ki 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 ama size gelince e, iyi değilim, başım ağrıyor, çok mutsuzum, çok üzgünüm, onu yapamam, bunu yapamam. Birden kopmuş kayış, birden kopmuş hane içerisinde. Bu kişinin adında S var, İ harfi var, Ö var, bir de V var, R harfi de suyun enerjisi çok yüksektir, yansıyor bu şekilde. Soy isminde de bir harf de olsa kendinize alın. Bu kişi geliyor dörtlü bir vakit içerisinde. Evet, e, çünkü sırtlar dönük, yüzler dönük ama ayrı bir yerde de olsa da şayet bu kişi seni önemseyerek gelecek. Biraz işlerinde aksilikler görüyorum. Biraz gerginsin. Belki de bugün günün gergin geçmiş de olabilir. Bir e, sabah kalktığında çok mutsuz, bir ağlamaklı, sonraki öğle saatlerine doğru bir aydınlanma yaşamışsın. Çok aşırı nazarın var sevgili arkadaşım. Senin F var harfinde, e, bir de İ var. Bir de K var, A var. Hani böyle sabah kalkmışsın, modun düşük, bir gergin, bir ağlamaklı, bir üzüntülü, bazen böyle dalmış gözlerin gitmiş ama öğleden sonra biraz enerjin toparlanmış. Ama çok aşırı nazarın var sevgili arkadaşım ki ondandır bu gerginliğin. Ve gerçekten şöyle oturup bir bakıyorsunuz, geçtiğimiz yıllara bir bakıyorsunuz.
Eksisiyle artısıyla değerlendirmeyi almışsınız. Bu nedir? Bu sıkılganlık, keşkeler, keşke yapmasaydım, keşke olmasaydı, keşke şöyle dediğin o şer gibi gözüken durumların artık sen hayrını görmeye başlayacaksın. Meyveler toplanıyor. O kuruyan dal yeşerecek. Çünkü gönlünde büyük bir hayal kırıklığı, bir kırgınlık olduğunu görüyorum. Şöyle de yapalım. Bana diyecekler ki tasın içinde su yok. Evet, kırgınlık olduğunu görüyorum ve e, bu kırgınlıklarını saracak, kalbine çok iyi gelecek ve e, gerçekten senin her anın böyle keyifle geçecek bir döneme giriyorsun. Üçüncü, ikinci aylara doğru asıl senin zamanın başlıyor sevgili arkadaşım. E, S ve H harfinden bir de B harfinden sana çok güzel bir haber geliyor. Bu haberle e, sen kısa kısa yollar yapıp iki üç kişiyle konuşabilirsin ama bu haber senin yüzünü çok güldürecek. Bu evladının içinde olabilir. Şimdi biz burada bekarlar bakmıyoruz. Kimler kendine uyuyorsa lütfen onu baz alsın. Evet, bu haberler sizin yüzünüzü güldürecek, kısa yollar yapacaksınız ama gideceğiniz yerde de iki üç kişilerle böyle bir konuşma, sevincini anlatma, ya şansım iyi gitti, çok mutluyum. Hani kısa süreli de olsa gerçekten yüzün gülecek. Çok kayıp vermişsin. Yakın zaman içerisinde değer verdiğin, e, sevdiğin bir kişinin acı haberini almışsın. Biraz o, o konuda enerjin çok düşmüş sevgili arkadaşım. Çok fedakarsın. Sırtında o kadar ağırlık var ki sırtın kamburlaşmış. Artık diyorsun ki yani her yerden e, bir blokaj, her yerden böyle bir kötü insanlar, kötü enerjiler. Ben kendi ekmeğimin derdindeyim, kendim dünyamdayım. Ailemle, kendi yağımda kavrulurken nedir bu göz, nedir bu hasetlik, nedir bu e, rivah diyorsun ki gerçekten haklısın ama İnsanlar e, her zaman ben bunu net söylüyorum. E, kedi ulaşamadığı ciğere mıngar der ki e, nazar da haktır bilirsiniz. Nazar değiyor. Neyine değer? Güzel bir koku sürersin, saçını toplarsın, şöyle bir bakarsın, bir gülersin. Yani nazarın neyine değeceğini araştırma. Nazardır. Kişi bilerek de bilmeyerek de kişiye nazar edebilir. Bazen kişi kendine de nazar edebilir. Bazen kişi cin nazarına da gelebilir. Bazen kişi büyüler yapıldığında da bilirsiniz. Bunları aydınlatmak adına söylüyorum. Ee, büyü, büyü yapılan insanın cinlerle yapıldığını biliyorsunuz değil mi? Bu cinler hanenin içerisine gelir. İki kişi oturur güzelce sohbet ederken bir anda senin içine vesvese düşer. Sen ona soğuk bakarsın, o sana bağırır. Sen bir anda küçücük bir karınca kadar olay bir bakmışsın ki pire deve olmuş gibi düşünün ki siz de böyle bir dönemden geçmişsiniz. Evet, aranızda e, aydınlanma olacak mı? Kesinlikle olacak. Çünkü sen mucizeye çok açıksın. Geçmişi iade etmişsin sevgili arkadaşım. Güzel bir mucize, güzel bir gelişme geliyor. Enerji gelişmeler de çok önemli sevgili arkadaşlar. Mesela Ee, geçen gün danışanımla konuşuyorum. Diyorum ki nasıl geçiyor? Çünkü okumalar yapıyor, iyi de gidiyor. Bazen diyor ki oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum, bekliyorum nasibimi. Otur. Oturduğumuz yerde nasip gelmez. Kader gayrete aşıktır. Yani içimizden ne kadar gayret edersek, ne kadar e, mücadele verirsek o kadar iyi olur ve gerçekten denge enerjiyle çok önemlidir. Rutin olarak her zaman diyorum arkadaşlar, kendinizi kötü hissettiğinizde yarım sirke, yarım gül suyu ve şu kadarcık da bir kaya tuzunu bir kovaya koyun. Yedi Nas, yedi Felak, İhlas, Ayetel Kürsü, Fatiha Şerif, Kalem surelerini okuyun. Suyu çoğaltın. Ayağınızın altında da yurt dışında olan arkadaşlarım sormuşlar. Burada leğen yok. Ya muhakkak ki e, satan yerler vardır. Neden ayağımızın altına leğen koyun diyoruz? Çünkü ayet okuyoruz. Okuduğumuz ayet akar yerden gitmesin diyerekten. E, burada dökeceğimiz yer yok. Elbette ki vardır. Ayak basmayan böyle bir ara sokak olur ya da evinizin kenarı olur. Bunu da ayrıca belirtmek istedim. Şifalanarak girelim inşallah yeni yıla. Evet, e, bunu da ayrıyetten söylemek istedim. Belirtmek de istedim ki e, yönlendirmek gerekiyor bazen. Sorulara da burada cevap vermek gerekiyor. Evet. <clears throat> Bu kişi dediğim gibi arkadaşlar, e, dedim ya sırtlar birbirine dönmüş, yüzler birbirine dönmüş, biraz sesler karışmış ama bu kişi yine seni önemseyerek işlerinde yoluna koyaraktan gelecek. Çünkü o da meraklı aslında. E, bu durumların neyden kaynaklı olduğunu araştırmaya başlamış. Biz bu durumu neden yaşıyoruz ya da biz bu durumun içine neden düştük gibi böyle bir e, sorgu suali içerisinde ve kendi kendine sorular sorup cevaplar aldığını görüyorum. Eşin olabilir, ex partnerin, sevdiğin kardeşin de olabilir, bilemiyorum ama çok ihmal ettiğini ve gerçekten maddiyat yönünden size ceza verdiğini, bazı konularda hani derler ya ben erkeğim ya da ben e, her zaman benim dediğim olacak. O kadar bencil bir enerji çalıştırmış ki ama adamın ayarlarıyla oynamışlar. Adamın ayarlarıyla, yani burada üç yolunu kapatmışlar. Nasip, kısmet ve e, özel hayatında, anlatabildim mi? Yani bu yönde yolları kapalı ve bu yönde de başlayan sıkıntılar, tartışmalar kişinin üzerinde bir cin tefsiri olduğunda e, yanlış hatalar yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü neden? Rahmani olanlar vardır, bir de kafir olanlar vardır. Ve kafirler her zaman kötü şeyler, alkol içtirir, zina yaptırır, e, bir anda cinnet geçirip kesme, bıçaklanma, özür diliyorum. Anlatıyorum ki hani bilin bu konuların ne kadar ciddi olduğunu. Bunları bana anlatmamı isteyen danışanlarım olduğu için bizzat vurguluyorum.
E, bazen e, kişinin gözlerinin içerisinden ateş çıkar. Bu cinlerin oyunudur. Tedbirli olun. Evinizi sirke ve gül suyuyla da silin. Evet, e, bu kişi sizi önemseyerek gelecek. Para konularında haberler bekliyorsun. Para konularında çok canın sıkkın. Gerçekten bir elin görüyor ama cebin görmüyor. Para eline geliyor, borçlar. Sürekli borçlar, sürekli istekleri, arzuları bitmeyen, bir türlü memnun olmayan bir kişi görüyorum hanede. Asi, gergin, bir anda konuşuyor, bir anda e, odasından çıkmıyor. Böyle bir karma enerji yaşıyor. Bu kişinin adında S var, O harfi var, bir de D harfi var. E, kendisi ateş ve su grubundan da olabilir. Bu evladınız da olabilir ama büyük bir e, stresi ve sıkıntısı var. Bazı şeyler e, içinde yaşıyor, gizemli kaldığı durumları var. Sanki e, onun da hayata karşı böyle bakışında böyle bir despotluk var. Ya idealleri var, hedefleri var. Belki de ulaşamıyor. Belki de e, sizin aranızda geçen sıkıntıların enerjisinden de etkilenmiş olabilir. Ama bir oturup konuşacaksınız. Büyük ihtimal hedeflerinin yolları açılacak. Yıldızı da yükselecek evladınızın. Yıldız da e, küçük tansiyon, büyük tansiyon gibi düşünün. Nazar yedi büyüden de beterdir. Ayrıyetten de vurgulamak istedim. Evet, e, şu an suya belirlenen, bakıyorum tuttuğunuz niyet, istediğiniz ve hacetiniz, bakın e, ilk gözüme çarpan da şu oluyor ki bir yıldız belirlenmiş. Bu yıldız kuyruklu yıldız. Bu sizin tuttuğunuz niyetle, dilekle ilgili birçok sembolü işaret eder. Dileğinizin kabul olması şeklinde yorumlayacağım. Çünkü ne görüyorsam, ne hissediyorsam söyleyeceğim. Tüm hayatınızı değiştirecek gelişmeler, bakın hazır olun. Aniden gelen güzel haberler, ani gelen teklifler ama bu on gün veya on rakamı çıkmış. on güne de bir bakın derim. Güzel bir teklif, ani gelişimler, ani haberler, gönlünüzü rahatlatacak sizin niyetiniz ve dileğinizle ilgili gelişmeler var olduğunu görüyorum. Evli olan, ilişkisi olan, sevdiğinizle ilgili, bakın sevdiğiniz kişiyle ilgili ortak bir hayaliniz varmış. Bu kuyruklu yıldız, ortak hayaliniz varmış ve e, bu hayalinizin yolunda engeller konulmuş. Bu engeller kalkacak olduğunu görüyorum ve hayalinizi gerçekleştirebilmeniz için üç tane fırsat doğuyor size. Geleceğe olan kaygıların azalmaya başlayacağını net söyleyebilirim. Evet, öyle bir e, fırsatlar gelecek ki bu eşinle ya da sevdiğinle kurduğun hayallerinle ilgili üç tane fırsat gelecek ve o kadar uyanık olman gerekiyor ki artık yürümeyeceksin, sen koşacaksın sevgili arkadaşım. O kadar e, cefa çektin, şimdi sefa zamanı ve bir anahtar da elde ediyorsun. Suyun enerjisi çok yüksektir. Bir anahtar da elde ediyorsun.
Bilmeniz gereken, öğrenmeniz gerekenler var. Bunları duyacaksınız. Daha çok merak ettiğiniz ve daha çok endişe duyduğunuz bir konuyla ilgili gelişmeleriniz var. Bilmeniz gereken, duymanız gerekenler var. Evet, e, yoluna girmeye başlıyor. Bakın üç kişi oturuyorsunuz ama bu gelecekle ilgili bir konuşma yapıyorsunuz. Çünkü bir e, taşınma ama bu taşınmadan ziyade sanki bulunduğunuz yerden soğumuş, bulunduğunuz yerden bıkmışsınız. Artık öyle bir şey ki ya şu kapıdan içeri girmek, şurada oturmak, şunu konuşmak, bunu yapmak istemiyorum diyorsun. Ee, evsizsiniz sevgili arkadaşım. Ee, üzerinizdeki o kara bulutlar, kaoslar, e, hanende böyle iki kişi, üç kişisin, bu çocukların da olabilir. Ee, gerçekten ciddi bir sınav vermişsin. Yeri gelmiş e, tek başına birçok iş yapmışsın. Yeri gelmiş e, erkek gibi, yeri gelmiş bir kadın gibi doğmuşsun. Erkek arkadaşım yeri gelmiş gece gündüz çalışmış ki evine faydalı olsun, evine baksın. Ama bir evin içerisinde bir nankörlük görmüş. Bu nankörlük görüp de e, evden giden kişinin H harfinde bir de Ş harfi, M harfi, S var. E, bu kişi gelecek yani. Hani yaranamadım demişsin. Ne yaptımsa yaranamadım. Zalımın kızı, zalımın oğluna yaranamadım. Ben bunu çok sevdim. E, böyle düşünüyorsun ama bunlar geliyor biliyor musunuz? İlahi adalet tecelli ediyor. Yani sen kime kırgınsın? Kim sana kapıyı kapattı? beş yıl önce, altı yıl önce veya da beş hafta önce ya da altı hafta önce bunlar geliyor. O kapıyı yüzüne kapatanlar geliyor maşallah. Gelsinler. Telefon haberleri var işle ilgili. Yoğunluğunuz zaten maddiyat ve güç ve iş haberleri, girişimler, C V dolduruyorsunuz, müracaat ediyorsunuz, olumsuz geçiyor. Ama o kadar kaygılısın ki iki kişi bir yürek olmuşsunuz, mücadele verdiğinizi görüyorum ama zafere çıkacaksın. Güzel görüşmeler, iletişimlerin var sevgili arkadaşım. Ee, beşli bir vakite bak derim. beş gün beş haftaya kadar zaten, e, hayatında bazı e, eksik giden yanlar düzene girmeye başlayacak. Evet, bulut belirleniyor. Yani çok yoğun yansıyan bembeyaz, e, streslerin, gözyaşların ve yılların yorgunluğu, huzursuzluğu hanenden dağılacağına işarettir. Saf ve temiz günlere erişmek istediğini görüyorum. Az kalmış. Düzelmesini istediğim bir kişi var. E, bu evladın olabilir veya da sevdiğin bir kişi olabilir. Gerçekten düzelmesini istiyorsun. Çünkü e, alkol çok yoğun aldığını görüyorum ya da farklı bir bağımlılığı var olduğunu görüyorum. Bilmiyorum ama sen herkese iyi niyetli, o kadar güzel, merhametli bakıyorsun ki zihnin, kalbin senin her zaman duygu, düşüncen insanlara karşı bir. Ama biri var ki kurnaz, ama biri var ki çakal. Senden bu yakın zaman içerisinde para isteyebilir. Lütfen Bu parayı verme sevgili arkadaşım. E, düzelmesini istediğin kişinin de e, hayırlı bir yolu var, hayırlı bir kapısı var. İnşallah e, senin dualarınla okuyorsun, böyle gizli gizli içirmeye çalışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, dualar ediyorsun ama düzelecek. Çünkü sen dualarınla zafer elde edeceksin inşallah. Tükenmişlikler var bakın. En dipteyim, e, tükendim artık, nefes alamıyorum, boğuluyorum. Yani seni kimsenin dinlememesi, senin kimsenin anlamamasındandır ki hırçınlığın. E, bu hırçınlık, bu anlaşılmamazlık sende öfke ve sinir yaratıyor sevgili güzel arkadaşım. Gerçekten e, sen hayatına farklı bir şehirde ya da farklı bir ülkede devam edeceksin. Sana üç tane ayrı kapı açılıyor. Bu kapılarda zaten müracaatlarınla ilgili, beklediğin haberle ilgili uzak yerde olan bir erkekten de sana bir haber geliyor. Evet. Yakın çevrenizden biri olabilir bu. Kan bağınızdan da olabilir. H harfinde, A harfinde, Ü de var. Bir de D harfi var bu kişinin isminde. Evet. Bu kişi sürekli, bakın bu bir erkek. Bu kişi sürekli adım attıkça, bu kişi sürekli sıkıntıların üzerine gidiyor. Neye adım atsa, neye elini tutsa hep bir sıkıntı, hep bir elem, hep bir keder. Birazcık e, iyi niyetinden maddiyatla ilgili kefiller olmuş, paralar çıkmış. Şu an öyle bir bunalımda ki psikolojik olarak çok yorgun. Bu erkek sizin bildiğiniz, tanıdığınız bir kişi. Eğer dinleyicim erkek arkadaşımsa gerçekten artık yüreğini kapat. Sen yüreğinle hareket ettiğinde çok gözyaşı akıtıp çok sinirleniyorsun. Ee, öyle bir duruma gelmişsin ki adım atıyorsun ama her attığın adım sıkıntılı. Her konuştuğun kelimen sıkıntılı. Yani bir kaos, bir gerginlik enerjidesin ve kefil olmuşsun ya da zamanında birine borç vermişsin. Birçok iyi niyetin suistimal ailen, çevrenden de kullanılmış. Ve e, şu an çalışıp e, didinmeye de çalışıyorsun. Biraz maddiyatla ilgili büyük bir sıkıntın var ama e, tabii ki bunu dinleyen bayan arkadaşım da böyle bir erkek sizden de yardım isteyecek. Böyle bir erkek arkadaşıma da olgun, e, beyaz saçlarda bir erkek yardım edecek ama bu kişi soy isminden gelecek bir parayla biraz olsun sıkıntısı çözülecek. Çünkü hayatına odaklanamıyor. Birkaç imkansızlığı yaşıyor ki biraz da hastalanıyor. Bir noktadan sonra o boş vermişlikler içerisine girebilir. Çünkü çok tedirgin, çok kaygılı. Biraz darlanmış, biraz bunalmış ama e, bu kişi sizden yardım isteyecek. Birkaç gün içerisinde bu gelişme olabilir. Parayla ilgili de beklediği gelişmede beyaz saçlarda ama olgun yaşlı bir kişi yardım edecek. Bu babası olabilir, abisi olabilir. E, baktı ki durum kötüye gidiyor, bu yardım da gelecek arkadaşımıza.
Bir türlü toparlanamıyorum diyorsun. Ee, yaşatılan olumsuzluklardan dolayı. Birinin e, sana verdiği stresten, senin gözyaşına sebep olan kişinin, bunu bilmeni isterim, iki yakası bir araya gelmiyor. İki yakası bir araya gelmiyor. Neden biliyor musun? Gelmeyecek de. Çünkü senin duvanda tutar bedduvanda. O kadar zıtlaşmalar oluyor ki çevrende, iş hanende, ticari alanında bir gerginsin, bir sıkıntılısın, bazen kaos, bazı kabuslar görüyorsun, tedirgin, sıçrama, bir anda ağlama, bir anda e, hırçınlaşmaların oluyor ama bu süreci bitiriyorsun sevgili arkadaşım. E, sizinle alakası olmayan bir kavga, bir tartışma yaşanabilir bu birkaç gün içerisinde. E, bu aslında kardeşler arası olabilir ya da eşinizin kardeşi, eşinizin yani eşiniz kardeşiyle ya da abi kardeş de e, kavga edebilir. E, tartışma var. Bakın e, bu boyut birazcık uzayabilir. E, bu karmaşanın içerisine e, sizi de çekebilirler. Dikkat edin çünkü sizi de dahil etmek isteyecekler. E, ikisi de çok gergin, ikisi de çok öfkeli ve asi. yirmi yedi Aralık'tan sonra bakın, yirmi yedi Aralık'tan sonra niyetinde duanda tamamlanmak adına muradınla ilgili güzel bir gelişme var. Biraz zorlandığım bir, sabrettiğin iki ama üçüncüsü diyor ki ne kadar zorlandın, ne kadar sabrettin, hayal ettiğin şeyleri yaşayabilirsin diyor. Bir e, konuda gözyaşın var, biraz melankolikleşmişsin ama ruh halin hani depresif, kırılganlık olmuş ama e, sevdiğin kişiyle alakalı bu yöndesin. Çünkü nefes alamıyorsun. Ama bu sevdiğin kişi muradına ve dileğinle ilgili sana yirmi yedi Aralık sonrası adım atacak diyor sevgili arkadaşım. Parçalanmış ve bölünmüş iki aile görüyorum. İnşallah Allah'ım toparlanmayı nasip etsin ama ciddi bir şekilde herkes, herkes e, sesler birbirine karışmış. Toparlanacak mı? Çok çok emek verilirse şayet bu konuyla ilgili de toparlanmalar olacak. Evet, su bakımının enerjisi bugün bu yöndeydi. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Video izledikten sonra beğeni butonuna basıp kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. E, yorum atmak, beğeni atmak, e, abone olmak bunlar ücretsizdir. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir nebze ışık olabildiysem ne mutlu bana. Gökyüzünü size rehber kıldım diyen Rabbime hamdü senalar olsun. Hayırlı akşamlar. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Hoşça kalın.